Elektro net kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki yüz yirmi voltluk bir lambayı dokunarak yakıp söndüreceğiz. Lafı fazla uzatmadan hadi malzemelerimizi tanıyalım. MOSFET'imizin yüzü bize bakacak şekilde yerleştiriyoruz tutamağı. Evet, şimdi rölemizin üç bacağından şöyle birini transistörümüzün orta bacağına lehimleyeceğiz. Evet, şimdi fişimizi aldık. Bir kablo aldık elimize. Bu kabloyu fişin herhangi bir tarafına yerleştirip öbür ucunu rölemize monte edeceğiz. Şöyle şu şekil göstereyim. Evet, bir ucunu fişe taktığımız kablonun diğer ucunu şimdi rölemizin orta pinine lehimliyoruz. Evet, şu şekil görüyorsunuz nasıl olduğunu. Şimdi duyumu aldım. Fişimin boşta olan yerine duyumun herhangi bir kablosunu yerleştireceğim. Diğer kabloyu ise rölemizin boşta olan üçüncü bacağından yukarıdaki sol tarafa yerleştireceğim. Evet, şöyle göstereyim, mavi olan. Yani fark etmez, herhangi birini de takabilirsiniz. Şimdi ise duyumuzda kalan diğer kabloyu rölemizin şu bacağına sabitleyeceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi elimde pil bağlantı aparatım var. Biliyorsunuz zaten kırmızı olan artı, siyah olan eksi. Artı olan kutbunu bobinaj kısmında kalan son bacağa, eksi olan kutbunu ise MOSFET'imizin son pinine lehimleyeceğiz. Evet, şöyle pil bağlantı aparatını, aparatını da yerleştirdik devreye. Evet, şöyle elimde iki adet bir buçuk milimlik bakır bir kablo var. Evet, şunu bir ucunu MOSFET'imin son bacağına lehimleyelim. Evet, görüyorsunuz, yerleştirdik. Şimdi bunu ise pil bağlantı aparatını bağladığımız artı kutbunun yanına ekleyeceğiz. Evet, onu da yerleştirdik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devremizin son haline geldik. Şimdi güç vererek devremizi test edelim. Evet arkadaşlar, pilimizi de taktık. Şimdi enerjimizi vereceğiz ama lütfen dikkatli olun. Çünkü bu devrede kullanılan enerji iki yüz yirmi volt. Yani hiçbir elektrik bilginiz yoksa sakın yapmayın. Yapmanızı gerektirmez. Ha illaki yapmayı istiyorsanız bir büyüğünüzden veya bir elektrikçi arkadaşınız olur, akrabanız olur, ondan yardım alabilirsiniz arkadaşlar. Ama lütfen hiçbir bilginiz yoksa bile sakın yapmayın. Arkadaşlar, az önceki ampulümüz patlak çıktı. Şöyle göstereyim, şu ampul patlak çıktı. Biz de yerine bu ampulü kullandık. Yani herhangi bir ampul kullanırsanız da olur. Şimdi denemeye geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi denemeye geçiyoruz. Evet, şimdi yaptığımızda yandı arkadaşlar. Maviye tıkladıktan sonra kendisi sönecek. Evet, bir daha deneyelim. Evet arkadaşlar, bir dahaki denememizi görelim. Evet, şimdi görüyorsunuz, yani maviye dokunduğumuzda kendi kendine sönecek. Evet, projemiz gayet başarılı bir şekilde sonuçlandı. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve like butonuna basmayı unutmayın.